Evet, dinliyorum.
Bir insan bir insandan neden sıkılır?
Canımın içi, bir kere çok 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 asilsin. Onurlu, şerefli, böyle kaliteli bir kız olduğun hemen anlaşılıyor. Ama içli ve derin bir kız olduğun anlaşılıyor. Yani ruhun, kalbin, düşüncen derin. Yani hemen o hissediliyor üslubundan. Tesettürün için de tebrik ediyorum. Çok yakışmış. Doğru yapıyorsun çünkü güzel kızsın. Dışarıda tesettürün çarşaf hükmünde olduğu için ibadetin doğru. Ben şimdi güzel yüzlümü bir daha dinleyeyim.
Bir insan bir insandan neden sıkılır?
Güzel yüzlü, mesela sen akıllısın, kalitelisin, temizsin, lafını sözünü biliyorsun. Adam karşına geliyor, patavatsız, münasebetsiz, boş konuşuyor. Boş bakıyor. Ufku yok. Allah'tan bir haber, dinden bir haber. Derinliği yok. Tutkudan anlamaz, sevgiden anlamaz, aşktan anlamaz. Egoist ve bencil. Sıkıldığında Allah sana işaret veriyor. Aman uzak dur. Anlamı bu. Ruhun sana sinyal veriyor. Bu insandan uzak dur. Sana Allah vahyediyor işte kalbine. Işıkla alamet veriyor. Hemen uzaklaş. Sıkıldığınız yerden hemen ayrılın. Çünkü bir anormallik var demek diyor. Normalde kalp ferahlaması lazım. Sen çok güzel bir kızsın, değerli bir kızsın. Yani senin yanında insanın içi açılır. Ama adam sana haset ediyor olabilir, kıskanıyor olabilir, güzelliğini çekemiyor olabilir ve münasebetsizliğe başlar. Sen de ondan sıkılırsın. Dolayısıyla uzak olmanda fayda var. Allah seni cennetiyle sarsın. Ben güzel yüzünü bir daha göreyim. Sadece görüntüsünü göreyim. Allah seni cennetiyle sarsın, hidayetiyle sarsın, nuruyla sarsın, bereketiyle sarsın. Seni bana cennette kardeş etsin. Çok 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 güzel, çok efendi kız. Maşallah. Evet, dinliyorum.